Herkese tekrardan merhabalar. Bugün yine ilk iki podcastimde olduğu gibi ağır konulardan oluşan bir bölüm olacak. Bu bölümle beraber 3 bölüm üst üste ağır gitmiş olacağım için size daha bu bölümden söz vereyim. Bir sonraki bölümde daha az kafa yoran eğlenceli konu başlıkları seçmeye çalışacağım. Bugün başlıkta görmüş olduğunuz 3 soruya da kişisel yanıtlar vereceğim. Bu sorulara karşı sizin de kişisel düşünceleriniz varsa yorum bölümünde yazarak farklı bakış açılarını görmemizi sağlayabilirsiniz. Girizgahı da yaptığımıza göre yavaştan konuya girebiliriz. Hayatın anlamı nedir sorusundan önce soruyu bölerek hayat nedir ve anlam nedir sorularına odaklanmak eminim ki daha sağlıklı olacaktır. Hayat dediğimiz şey kısaca doğumumuzdan ölümümüze kadar geçen zamandaki kalp atışlarımız olarak tanımlanabilir. Doğumumuzla başlayıp ölümümüzle biten bir illüzyon. İçinde çeşitli mutlulukların, acıların kol gezdiği bir arena adeta. Gelelim anlam nedir sorusuna. Anlam, kısaca ortaya atılan herhangi bir desenden çıkarılan kişisel emellerdir. Anlam dediğimiz şey her zaman muallaktır, bulanıktır, opaktır. Zaten bu yüzden herkes kavga eder. Bizim desenlerden çıkarttığımız kişisel düşünceler başkasında farklı bir düşünce uyandırır. İnsanlar da bu yüzden çatışır. Ki anlam dediğimiz şey kişiden kişiye değişmeseydi o zaman ona anlam değil gerçek derdik. İkinci podcast'te değinmiş olduğum satranç masasını gözünüzün önüne getirin. Herkesin ilk 20 hamlesi oynanmıştı ve farklıydı. Geçmişi farklı olan insanların aynı tahtaya baktıkları zaman görecekleri şeyler aynı olamaz. Herkes tahtaya baktığında farklı anlamlar çıkartır. Birinin odağı piyonlardır, diğeri atları önemser. Bir diğeri kalesiz yapamaz. Kimisi rakibe odaklanır, kimisi oyunun dinamiğini sorgular. Geçmişimiz bakış açılarımızı kısıtladığı gibi bize baktığımız şeylerden çıkartacağımız anlamları da gösterir. Hayat ve anlam sorularına ayrı ayrı değindikten sonra gelelim başlıkta da sormuş olduğum bu soruların birleşmiş hali olan ilk soruya. Hayatın anlamı nedir? Bizim kalp atışlarımızın, mutluluklarımızın, acılarımızın, varoluşun, gideceğimiz yolun anlamı nedir? Anlam var mıdır yoksa biz mi yaratırız? Bu sorunun tek bir cevabı yoktur. Aslında bu dediğim içinde anlam geçen herhangi bir soru için de geçerlidir. Eğer ortada anlamla alakalı bir soru varsa bu her zaman sonsuz yanıta sahip olabilecek bir sorudur. Dolayısıyla hayat gibi bir şeyin yanına anlam denilen şey eklendiğinde cevap sayısı kaçınılmaz olarak hayatı olan kişi adedi kadar olacaktır. Sizce hayatın anlamı nedir sorusunu Tanrı nedir sorusundan ayıran bir şey var mıdır? Şahsen ben aralarında bir fark bulamıyorum. Nasıl ki hayatın anlam sorusu hayatta olan herkes kadar cevaba sahipse Tanrı nedir veya Tanrı kimdir sorusu da hayattaki insan adedi kadardır. Kimisi gördüğü desenlerden Tanrı'nın öldüğünü, kimisi zaten hiçbir zaman var olmadığını görür, kimisi onun türünü özel kıldığını, kimisi ise Tanrı'nın birebir kendisiyle iletişime geçtiğini görür. Aslında bu durum bununla da kalmaz. Herkesin kafasındaki Tanrı sorusu veya hayatın anlamı sorusu beyindeki süzgeçten geçtikten sonra otomatik olarak ortaya çıkar. Ambalajlı çikolata yapan herhangi bir fabrikada olduğunuzu hayal edin.
Çikolatanın oluşma anıyla bir insanın ağzına girmesi arasında geçen o süreci düşünelim. Çikolata fabrikada metrelerce çeşitli uzun işlemlerden geçip en sonunda ambalaja sokulur ve satışın yapılabilmesi için saatler hatta günlerce yolculuk eder. En nihayetinde bir markete girdiğinizde kolayca alıp onu yiyebilirsiniz. Ama alacağınız tat her zaman herkesten farklı olacaktır. Bu tarz sorular da çikolata gibidir. Soru aynıdır, yani üretim yeri aynıdır. Geçtiği aşamalar aynıdır. Ama yanıtlar, yani alınan lezzeti damak tadı belirler. Ve damak tadı her zaman geçmişe dayalı tecrübeler ekseninde oluşur. O çikolatayı yemeden önce yıllar boyu yediğiniz şeyler sizin damak tadınızı şekillendirmiştir. Hatta o çikolatayı yemeden önce yediğiniz küçük bir şey bile çikolatadan alacağınız lezzeti farklılaştırır. Herkesin aldığı lezzet kendi geçmişi ve ne yedikleriyle alakalıdır. Herkesin anlamı da tanrısı da farklıdır. İşte bu yüzden aldığımız lezzeti çoğu zaman karşı tarafa tarif edemeyiz. Ne demişti düşüncelerini pek tasvip etmesem de Mevlana? Sen ne söylersen söyle, söylediğin karşındakinin anladığı kadardır. Anlamlar, anlayışlar farklıdır. Tamam, bunu anladık. Peki kalıcı mıdır? Hayır, asla değildir. Herkes her zaman değiştiği için anlamlar da, tanrılar da zamanla değişir. Bu arada normalde anlayacağınızdan eminim ama birkaç kişi tanrı derken neyi kastettiğimi anlamıyor olabilir. Zihinde yaratılan bir baba figürü olarak kullanıyorum. Gerçek bir tanrıdan bahsetmiyorum ki keşke bahsedebileceğim gerçek bir tanrı olsaydı da neyse. Toparlamak gerekirse anlamlar ve tanrılar değişir. Bundan 2 sene önce hayatın anlamı benim için şu an dalga geçebileceğim bir şey olabilir. Bugün sahip olduğum anlamıysa 2 sene sonra komik bulabilirim. Sürekli terfi alan bir şirkette işçi gibiyiz aslında. Çünkü deneyimlerimiz günden güne artıyor. Bu arada gayet tabii deneyimlerimizin artması o rütbeyi hak ettiğimiz anlamına gelmez. Buraya gelene kadar sonuç olarak nereye getirmek istediğimi eminim anlamışsınızdır. Bizler insanlar olarak bu evrende başıboş ve kendi dünyasına, kendi zihnine hapis canlılarız ve varoluşumuzun herhangi bir anlamı yok. Bizler gökyüzündeki herhangi bir buluta baktığımızda anlam çıkartmayı seviyoruz. Hatta zaman zaman bundan sanat dediğimiz şeyi doğuruyoruz. Fakat çıkarttığımız anlamlar bir gerçekliği temsil etmiyor. Bunların tümü bizim yaşamak için oluşturduğumuz sahte bahanelerden ibaret. Hayatı anlamak ve anlamlandırmak için uğraşıyoruz. Çünkü bunu yapmazsak öleceğimizi biliyoruz. Nasıl ki eğer boğuluyor olursak veya yanıyor olursak ölene dek çırpınırız. Hayattan anlam bulmaya çalışırken de bunun yavaşlatılmış versiyonunu yaparız. Çünkü genlerimizde atalarımızdan kalan yaşama, neslini devam ettirme, iz bırakma isteği vardır. Zaten bu yüzden intiharın korkaklık mı yoksa cesaret mi olduğu sorusuna %51 cesaret olarak bakıyorum. Da o ayrı bir konu. Sonra konuşuruz. Bana göre hayat, olup olmadığı belli olmayan bir bebeğin bilinçsizce evin duvarını pastel boyayla boyamasıdır. Anlamı ise yoktur. Biz ona mitleri inşa ederiz. Duygular, bakış açıları katarız. Bebek kesin şu açıdan düşünerek yaptı deriz ve anlamı kendimizden yola çıkartarak oluştururuz. Bu anlam bizim yaşamımızda plasebo etkisi gibi bize yardımcı olur. Çünkü yarattığımız anlamlar pastel boyanın desenleriyle ilgili değil, kendi desenlerimizin yani geçmiş düşüncelerimizin, deneyimlerimizin oraya yansımasıyla oluşur.
Dolayısıyla isteğimizle paralel inançlar inşa eder ve çoğunlukla görmek istediğimizi görürüz. Benim gibi hayır anlam yok, yaşamak için anlam yaratmaya da ihtiyacım yok da diyebilirsiniz. Ama sonra fark edersiniz ki aslında bu da çıkarılan bir anlamdır. Her şeyin boş olduğunu kabullenmek de bir anlam çıkartmaktır aslında. Sahi sizce bir karınca için hayatın anlamı nedir? Veya bir arı için bizim yaşamımızı onlardan değerli kılan ne ki bizlerin hayatı anlamlı olsun? Daha zeki olmamız bizi evrensel anlamda daha değerli kılar mı? Açıkçası ben sanmıyorum. Kendimizden yola çıkarak tanrılar ve anlamlar yaratırız. Bu anlamları çoğu zaman başkalarına dayatırız. Sanki sadece biz haklıymışız gibi. Bakın ben bile kendi anlamsız anlamımı anlatma gereği duydum. Ama dikkat edin, ben dayatmıyorum. Bilmediğimi biliyorum. Kısaca kendi benliğimizi anlamlar kurarak inşa ederiz. Anlam aramak biraz da iki ile maviyi toplamak gibidir aslında. Anlamsızdır. Ama hayat, yani doğum ve ölüm arasındaki kalp atışları, mutluluk ve acılar bizi anlam aramaya götürür. Bundan çoğu zaman kaçamayız. Hedefler, gayeler, istekler oluştururuz. Başarımlar bizi daha güçlü kılar. Daha güçlü anlamlar oluştururuz. Ve bu sınırsız şekilde böylece gider. Benim bu konuyla alakalı gelmek istediğim nokta şu ki, hayatın bir anlamı yoktur. Fakat ona anlam atfetmek, motivasyon, direnç, hedef ve güç vererek sizi güçlendirebilir. Sizler hayatın anlamını ararken bunun tamamen kişisel bir şey olduğunu lütfen unutmayın ve kendi anlamlarınızı insanlara dayatmamaya çalışın. Anlam değişkendir ve herkes kendi zihni sınırında anlam oluşturur. Eğer bunlar size güç veriyorsa anlamlarınızı öldürmenize gerek yok. Sadece evrensel olmadığını bilin yeter. Bu arada örneklendirmem gerekirse biri buluta bakıp onu kediye benzettiğinde anlam vermiş olur. Ama bulutun amacı hiçbir zaman bir kediye benzemek olmamıştır. Bu yüzden anlam vermek çoğunlukla yanılgıyla sonuçlanır. Ha, anlam vermek beni mutlu ve huzurlu hissettiriyor derseniz tabii ki hayata anlam verin, anlam arayın, bulutu yeni şeylere benzetin. Ama bu kabaca şunu demek gibidir. Beni yalan olsa da mutlu edin. Beni mutlu ediyorsa doğru veya yanlış olduğunu önemsemiyorum. Kısaca sineklikle öldürdüğümüz bir sinek kadar anlamlı hayatlarımız. Belki habersizce ezdiğimiz bir karınca kadar. İşte bu yüzden anlamlar yaratmak zorunda hissediyoruz. Onlardan farklı olduğumuzu kendimize ispatlamak için uğraşıyoruz esasında. Zeki olmamızın bir sebebi olmalı sanıyoruz. Her neyse, anlam konusunu daha fazla dallandırıp budaklandırmak istemiyorum. Buradaki soru işaretlerini sizin zihninize emanet ediyorum. İkinci podcast'imde madem iyilik ve kötülük tanımları diye bir şey yok, insanlara neden zarar vermeyelim diye bir soru sorup bunu süre dolayısıyla havada bırakmıştım. Şimdi bunu ahlak ve ego konusunu birleştirerek açıklamaya çalışacağım. Yeniden tekrarlıyorum. Düşüncelerim beni ve sadece içinde bulunduğum günü bağlar. O yüzden benim düşüncelerimi genellemenizi ve bana benzer görüşlü diğer insanlara yamamanızı istemem. Biz dini inancı olmayan insanlar adı üstünde dinimiz olmadığı için belli kurallara uymak, belli sorulara görünürde aynı cevaplar vermek için kendimizi zorlamak durumunda değiliz. O yüzden tekrar ve tekrar vurguluyorum. Benim düşüncem sadece beni ve olduğum günü bağlar. Sizce benim için iyilik ve kötülük tanımları diye bir şey yoksa, hayatın bir anlamı yoksa, Tanrı yoksa ahlak var mıdır? Hayır, o da yoktur.
Ama onun olmaması yaratılamayacağı anlamına gelmez. Nasıl ki Tanrı olmamasına rağmen insanlar binlerce tanrı yaratıp kendilerini güvende hissedebiliyorlarsa, nasıl ki hayatın bir anlamı olmasa bile insanlar anlam çıkartarak daha güçlü olabiliyorsa, ahlak da gayet tabii geçici olduğu kabullenilerek oluşturulabilir ama asla dayatılamaz. Ahlak konusuna detaylı olarak girmeden önce iyilik ve kötülük konusunu daha iyi anlamak için Ulus Baker'in verdiği güzel bir örneği sunmak istiyorum size. Nero ismindeki biri annesini öldürmüştür. Orestes ise babasını öldüren annesini öldürmüştür. Fiziksel eylem olarak ikisi de aynı olmasına rağmen birine iyi, diğerine kötü deriz. Bunun sebebi Orestes'in eylemini bir geçiş olarak görmemizdir. Fakat olaya fiziksel olarak bakacaksak hiçbir fark yoktur. Ki birini öldürmenin suçu ölümse o zaman o kişi de örneğin kardeş tarafından öldürülmelidir. Ayrı konu. Bu konunun biraz derin ve karışık olduğunun farkındayım. Ama şu an söylediklerim bitişle beraber nihayetine ulaşacak ve düşüncem kafanızda belirecek. O yüzden ikinci soruya net şekilde girelim. Evrensel ahlak diye bir şey var mıdır? Kısa ve net bir cevap arıyorsanız hayır, yoktur. Evrensel ahlak dün de olmamıştır, bugün de olmamıştır, yarın da olmayacaktır. İnsanlar, toplumlar evrim geçirdiği için bugün belirlenen kurallar yarın değişebilir ve eleştirilebilir. Aristoteles örnek alalım. Felsefe yaptıkları katkılara göre filozofları sıralayacak olsak eminim ki başlardaki filozoflardan biri olacaktır. Fikirleri birçok filozofa yeni şeyler düşündürtmüştür. Bugün bile herhangi birinin düşünemeyeceği fikirlere yön vermiştir. Kısaca Aristoteles saygı duyduğumuz temel filozofları bile etkilemiştir. Ama gel gelelim kendisi çok büyük bir cinsiyetçidir. Hatta köleliği normal görmüştür. O gün söylediği şeyleri bugün Twitter'da yazıyor olsa muhtemelen linç edilirdi. Benim de kitabımda geçen ünlü bir sözü var. İnsan toplumsal hayvandır diyor. Aslında araştırırsanız Aristoteles'in o gün insan değil erkek toplumsal bir hayvandır dediğini görürsünüz. Ama o cinsiyetçi olsa bile bizler olmadığımız için bunu insan olarak değiştirerek kullanıyoruz atıf yapacağımız zaman. Aristoteles de tıpkı bizim gibi yaşadığı yüzyıla ve çevresine hapis şekilde yetişti ve düşünceleri ancak o deryada yüzebildi. Dolayısıyla o günün ahlaklı davranışı yıllar sonra ahlaksız olarak tanımlanabilir. Nitekim gördüğünüz gibi tanımlanmıştır da. Bugün bu tanımı biz erkekler bile kabul etmeyiz. Çünkü kadın erkek arasında böyle bir ayrım olmayacağını biliriz. Fakat onun dönemi bu ahlaksal normu görecek kadar gelişmemişti. Bu yüzden bu durum onun ahlaksız olduğunu göstermez. Emin olun bizim Aristoteles'in cinsiyetçiliğini buradan bakarak garipsememiz gibi bizim şu anda fark etmediğimiz nice ilkel özelliğimiz var. Bundan 500 yıl sonra torunlarımız bizleri hayvanları yediğimiz için suçlayacaktır örneğin. Belki de bilinç öyle bir düzeye gelecek ki bugün yaşayan herkesin birçok basit konuda yanılmış olduğu anlaşılacak. Onların nasıl ki kadın ve kölelik ile alakalı düşünceleri varsa bizim de emin olun buna benzer birçok eksikliğimiz mevcut. Her neyse, eğer Aristoteles zamanında insanlar için bir evrensel ahlak yasası belirleseydi bugün için çok uyumsuz olacağı sorgulanamaz bir gerçek. Bunu Efe Aydal'ın deyimiyle bizim mahalledeki dinlerde de görebiliyoruz. Birden fazla kadın alabilme hakkı, cariye alabilme hakkı, yarım miras ve yarım şahitlik, gerektiğinde dövebilme hakkı, Hırsızın kollarını kesme emri, birini sırf görüşü için öldürebilme hakkı, LGBT sapkınlık görmek ve diğer birçok şey. Günümüzden bakıldığında eksik, yanlış, ilkel onlarca hüküm. Bugün baktığımız zaman bunların yanlışlığının farkındayız. Bugün tüm benliğimizde bir ahlak yasası belirlesek emin olun yarın o da saçma ve eksik bulunacak. Ki sadece dün, bugün ve yarın olarak da bakamayız bu duruma. Kıtalar, ülkeler, şehirler, kabileler hepsi birbirinden farklıdır ve adaletleri, ahlakları her zaman kendilerine özgüdür. Bu konuda sadece zaman değil, bulunulan yer bile önemlidir. Dindar insanların çok da önemsemediği, hatta inançsız insanların da gözden kaçırdığını düşündüğüm bir konu var. Gelişen teknolojiyle beraber suçlar öyle bir yere evrildi ki artık suçlar internet üzerinden işlenir oldu ve siber suçlar adı altında yeni bir suç başlığı oluşturuldu. O evrensel ahlak yasası olsun denilen kitaplara bakıldığında bununla alakalı hükümler görüyor musunuz? Mesela basit bir hack yapmanın cezası nedir? Hack yapılan yerin şirket değeri kadar kırbaç vurmak mı acaba? Bu tarz hükümleri gördüğünüzü sanmıyorum. Çünkü yok. Peki objektif şekilde soruyorum. Olması gerekmez mi? Hadi desinler ki o zamanın insanına internet suçlarını mı anlatacaklar? Bu çok mantıksız. O zaman ben de çıkıp derim ki neden son peygamber diye bir şey var o zaman? Her dönemde gelseydi bir tane. Ne zaman peygamberler kesildi, bizim mahalledeki din bölük pörçük oldu. Herkes istediği yere çekti. Çıplak dolaşanların da ağzında aynı din vardı. O şekilde dolaşanların boğazını kesende de. Aldananın da dilinde o din vardı, aldatanın da. Ki her şey gücü yeten bir tanrı modeli hayal edeceksek toplumu tam da evrensel şekilde göze alacak durumda yaratabilirdi. Bakın burası çok önemli. Kitabında geçen ahlaksal normlarla alakalı söyleyeceği şeylerin sınırında evrimleşmemizi sağlayabilirdi. Nokta. Ayrıca bugün o kitap anayasamız olsun diye bağıranlara soruyorum. %70'i tarihsel olaylarla alakalı olan bir kitap bugüne gerçekten hitap edebilir mi? Yeterli mi? Hadi yeterli olmasını da bırakın. O kitaba inanmayan insanlarla aynı ülkede yaşıyorsunuz. Neden o kitaba inanmayan insanların da onunla yönetilmesini istiyorsunuz? Değerli dostlar, evrensel ahlak yoktu, olmadı ve hiçbir zaman da olmayacak. Suçlar bile evrim geçirirken bir şeyi mutlak belirlemek bana göre ahmaklıktır. Peki ahlak nasıl yaratılır? Evrensel ahlak yoksa neden iyi biri olmalıyım? Neden başkasına zarar vermemeliyim? Tanrısız ahlak nasıl olur? Tanrılı ahlakın evrensel olmayla alakalı eksikliklerini gördüğümüze göre tanrısız ahlak nasıl olur onu tartışabiliriz. Tanrılı veya tanrısız fark etmez. Hiçbir ahlakın evrensel olamayacağını ve insanlara dayatılamayacağını tekrar hatırlatıp ahlakı dinin tekeline almaya çalışanlara da küçük bir cevap verip konuya tekrar döneceğim. Öncelikle dinler ahlakı doğurmamıştır. Aksine halihazırda zaten olan ahlak kontrolü sağlamak için dini doğurmuştur. Çünkü geçmişte insanları ikna etmek için görünmez bir güç gerekmiştir. Kendini yetiştiren biri için zaten bu güce gerek yoktur. Yani söz gelimi iddia edildiği gibi ahlak dinin tekelinde değildir ve hiç de olmamıştır. Dinler en fazla 5000-6000 yıl öncesine giderken insanlık tarihi en az 250 bin yıl geriye gider.
Dolayısıyla arada geçen binlerce yılı insanlar adına ahlak denilemese de aralarında belli kurallar, belli bariyerler oluşturarak aşabilmiştir. Nitekim bu kurallara uymayanlar zaten topluluk tarafından dışlanmış ve çoğu zaman sürgün edilmiş veya öldürülmüştür. Her zaman topluma istese de istemese de ayak uydurabilenler neslini devam ettirmiştir. Bu yüzden genel olarak topluluğa uyum sağlamayan ve empati geliştiremeyenler genlerini sonraki soya aktaramamıştır. Nüfus arttıkça topluluklar büyümüş ve Hammurabi kanunları gibi kanunlar ortaya çıkmaya başlamıştır. Dikkat edin, bu kanunların çıktığı zamanlarda semavi dinlerle alakalı tek bir şey dahi yok. Dindar insanların buna rağmen ahlakı kendi tekeline alma çabası size de komik geliyor mu bilmiyorum. Bunu modern bir konuyla örneklendirmem gerekirse 2020 yılında ilk rap şarkısını yayınlayan birinin hip hop ve rap müzik benim tekelimde demesi gibi bir şey. Ondan önce çıkmış sayısız insanı yok sayıp her şeyi kendi tekeline almasına ancak gülünür. Ki insanların hukuk denilen bir şey ortaya çıkartmaları ve bunu laik bir devlette yapıyor olmaları da güzel bir cevaptır bana göre. Ahlakın dinin tekelinde olmadığını anladığımıza göre gelelim inançsız bir insanın ahlakı nasıldır, nasıl oluşur sorularına. Bu cevabı verirken tüm inançsızları ifade ediyor gibi konuşacak olsam da kimse benim dediklerime uymak zorunda değil. Bunu tekrar ve tekrar hatırlatıyorum. Ne demiştik? Ahlak evrensel değil ve dayatılamaz. Şahsen ben nasıl insanlar güvende hissedebilmek için tanrılar yaratabiliyorsa, nasıl insanlar güç sahibi olmak ve intihar etmemek için hayata anlamlar yükleyebiliyorsa ve bunları araç olarak kullanabiliyorsa, ahlak için de aynını düşünüyorum. Ahlak bir araçtır. Bu yüzden bizlerin yaşamda daha fazla kalmasına, birbirimizin özgürlük alanına taşmamasını kısmen de olsa sağlar. Ama bu araç çoğunlukla hatalarla doludur. Kimi yeri eksik, kimi yeri fazlalıktır. En iyi ahlak diye bir şey yoktur. Her zaman daha iyisi vardır ve olacaktır. Peki bu olmazları kabul ettikten sonra öylesine yaşayıp gidilebilir mi? Yine hayır. Bugün kendine inançlı diyen insanlara dikkatlice bakarsanız kuralları kutsal olarak görseler bile sürekli şekilde kuralları esnettiklerine şahit olabilirsiniz. Ahlaki kuralların kutsal olup olmamasının bir etkisinin olmadığı çıkarımını yapabiliriz. Dolayısıyla biz de değişeceğini bile bile o günün en iyi sonuçlarını araç olarak kullanabiliriz. Nasıl ki biz insanlar herhangi bir kutsallık olmadan evrim ve topluluk bilinci sayesinde buralara geldiysek, yani önce ağaçlardan inip savan bölgede yaşayıp ardından buz devriyle beraber dünyaya yayılıp çeşitli medeniyetler oluşturduysak, ardından oluşturduğumuz toplumlarla beraber teknoloji ürettiysek, ahlak denilen şeyi uygulamak için illaki tanımlamamıza gerek yoktur. Bunu yaşamamıza devam etmek için bir araç olarak kullanabilir ve ahlaki normlar inşa edebiliriz. Şahsen ben din, ideoloji gibi kavramlardan sıyrılmış, Belli bir kutsallık aramayan insanlardan oluşan bir kadro veya yapay zeka ile üzerinde kafa yorulmuş, mantıksal çıkarımlar yapılmış, sosyolojik makalelerden çıkarılan sonuçlarla ahlaki normların oluşturulabileceğine ve bunun araç olarak kullanılabileceğine inanıyorum. Nitekim anayasa ve hukuk da bunu dinden bağımsız olarak gösteriyor zaten. Ama dayatma konusunda tekrar değiniyorum. Ne olursa olsun bunlar dayatılamaz. Eğer hayatın anlamı yok diyorsak dayatmak mantıksızdır. Devletler bunları dayatarak aslında tanrı görevini üstlenmeye çalışıyorlar. Ha işe yarıyor mu? E işte sayılır. Benim araç olarak kullanabileceğim ahlaki anlayışım birçok dindarın dalga geçtiği, bana yapılmasını istemediğim şeyi başkasına yapmamaktır. Neden dalga geçtiklerini anlamak zor değil. Çünkü bunu uygulamak için bir kural koyucudan korkmamıza gerek olmamasını hazmedemiyorlar. Bunu onlar gibi paket şeklinde almıyoruz ve kendimiz ortaya çıkartabiliyoruz. Ha biri diyebilir ki ben empati kuramıyorum kardeşim. Benim genlerim empati kurdurmuyor. Hatta ben insan öldürmekten zevk alıyorum. Hayatın anlamı yoksa, iyilik ve kötülük sadece insanların uydurdukları tanımlarsa benim seni öldürmemem için bana bir sebep veremezsin. Ne kadar tasvip etmesem de bu konuda ona haklısın derim. Çünkü eğer bir anlam yoksa benim varoluşumun da yok oluşumun da bir anlamı yoktur. Benim yapabileceğim tek şey eğer anlamsız varoluşumu devam ettirmek istiyorsam bu tarz insanlardan uzak durmaya çalışmaktır. Ki devletin tanrı görevi görmesi de burada işe yarıyor bir nevi. Bir örnek vereyim, kafanızda biraz daha otursun. Bizim mahalledeki bir ülkede her gün tek bir din empoze ediliyor mesela. Ve bu din günde 5 kez inanmayan insanların özgürlük alanına müdahale ediyor. Bana göre inançsız insanlar ona karşı çıkmalı çünkü bana göre bu dayatma ahlaki değildir. Ben zaten her şey anlamsız dediğim için bunu diğer inançsız insanlara dayatamam. Ama bu kendi fikrimi söyleyemeyeceğim anlamına gelmez. Ahlakı tekeline aldıklarını iddia eden insanların kendi dinlerini başkalarına dayatma ahlaksızlığını nasıl yaptıklarını sorgulamanızı isteyebilirim mesela. Ama bu sadece benim geçici ahlak tanımımdır ve kimseye dayatamam. Şimdi biri çıkıp hiçbir şey anlamadan sen ahlakı neye göre tanımladın der. Uçan spagetti canavarına inanıyorum değerli kardeşim. O emretti desem ha o zaman tamam mı diyeceksin. Hayır, o yüzden müsaade et de devam edeyim. Benim düşünceme göre bir dindar için tanrılı ahlak mümkünse tanrısız ahlak hayli hayli mümkündür. Çünkü tanrılı ahlakın oluşmasını sağlayan tanrısız ahlakın geçmişidir. Tanrısız ahlak bir nevi basamak olmuştur. Teizm basitçe, bak çok basit açıklıyorum. Her şeyin anlamsız olduğunu kabul edemeyip bunları anlamlandırma çabasına girmektir. Ha bunu non-teistler de yapmıyor mu? Evet, varoluşçular anlamsızlığı kabulleniyorlar ama yine de anlam atfediyorlar. Çünkü benim gibi araç olarak görüyorlar. Bu arada bu videodan sonra bana varoluşçu veya nihilist veya bambaşka bir düşünceye sahip diyenleriniz olacaktır. Hayır, ben hiçbir şey değilim. Düşünceme isim takmayı da düşünmüyorum. Beni istediğiniz yere çekebilirsiniz ama beni sadece burada anlattıklarım kadar tanıyorsunuz. Bunu unutmayın. Bu arada tanrılı ahlak var denilen yerlerde uygulanan ahlakı da görüyoruz. Kendini yenilemeyen, ilkel, yanlış anlaşılmaya çok müsait, güncel suçlara bile uyarlanamayan ahlak modelleri.
Gerçek İslam o değil.
Reis müsaade et, devam edeyim. <laughs> Eminim 21. yüzyılda yaşayanlar olarak biraz olsun akılcıysanız bu tarz binlerce yıl öncesinden emredilen kurallarla yönetilen bir yerde yaşamak istemezsiniz. İlk podcastimde bahsettiğim ahlak konusunu ego konusuyla açıklama kısmına da değinip bu haftalık burada bırakacağım. İyilik ve kötülük gibi kavramları, yani dolayısıyla ahlakı ego ile şöyle ilişkilendirebilirsiniz. Biz insanlar iyi ve kötü gibi tanımlar yaratıp genel olarak kendimizi iyinin içinde görmeye meyilliyiz. Bunu İslam'a inanan ama namaz kılmayıp benim kalbim temiz diyenlerden bariz şekilde görebilirsiniz. Benim acı çekiyor olmam bir şeyin iyi veya kötü olduğunu, doğru veya yanlış olduğunu göstermez. Biz insanların tüm eylemleri çıkar barındırır. Bunu biz istemesek de bu şekilde gerçekleştiririz. Hatta çoğu zaman otomatikleştiği için farkında bile olmayız. Örneğin çiçeklere veya ağaçlara su vermenin nasıl bir çıkar barındırabileceğini sorabilirsiniz. Ben de size derim ki ağaç ve çiçekleri kendinize muhtaç görürsünüz. Ve bu eylemi yaptıktan sonra içinizdeki ego sizin haberiniz olmasa dahi şöyle hisler hissedecektir. Ben ne kadar iyi bir insanım. Diğerleri gibi değilim. Bu dünya için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hatta bazen biriyle konuşurken de bu yaptığınız eylemi özellikle anlatırsınız. Ben çiçek suladım diyerek kendinizi duyarlı olarak gösterirsiniz. Bu örnekler arttırılabilir. Hatta Instagram sayfamdaki öne çıkar bölümünde ego yazana basarsanız diğer sorulan örneklere de verdiğim cevapları görebilirsiniz. Biz insanlar çıkar doğrultusunda hareket sergileriz. Teizm de bu yüzden doğmuştur. Ama o başka konu. Tırnak içinde iyiliklerimiz ve kötülüklerimiz buna bağlı olarak ortaya çıkar. Dolayısıyla ahlak konusu da tıpkı hayatın anlamı ve tanrılar gibidir. Herkesin ahlakı yani egosu farklıdır. Son bir örnek verip toparlayıp bitireceğim. Örneğin ensest bana göre yanlıştır. Ama bunun yanlış olduğunu benim geçmişim, genlerim, belki de kültürüm belirlemiştir. Ki evrimsel ve bilimsel olarak da mantıksızdır. Ama iki kişinin rızasıyla beraber ensest ilişki yaşayan iki kişiye neden yaptınız diyemem. Ben sadece ben olsam yapmazdım diyebilirim. Her şey bence üzerinden yürüyor kısaca. Ha siz teist veya ateist olarak ahlakınızı başkalarına dayatıyorsanız ben bir şey diyemem. O sizin başta da söylediğim gibi anlamsızlıktan kaçmak için sahte anlamlar çıkartma çabanızdır. Yaşamak için gerekliyse tabii ki kullanabilirsiniz ama insanlara dayatmak bilmiyorum bana garip geliyor. Tüm dediklerimi toparlamak gerekirse bana göre metafizik ve soyut dünyadaki her şeyi insanlar yaratmıştır. Bunlar belli insanlara iyi geldikleri için olmalıdır. Ama kimse her şeyi tek eline aldığını da iddia etmemelidir. Aslında bu ahlak konusuyla alakalı söylenecek çok şey var. Aklımdakilerin çok az bir bölümünü aktarabildim ama süreyi çok da aşmak istemiyorum. Belki başka konuları konuşurken aradan ahlak kavramıyla alakalı birkaç şey daha ifade edebilirim. Bugünlük burada bırakalım. Bu arada gelen güzel tepkileriniz doğrultusunda size daha kaliteli şekilde seslenebilmek için orta yollu bir mikrofon sipariş verdim. Muhtemelen sonraki podcast'te yetişecektir. Umarım her geçen hafta daha kaliteli şekilde ilerleriz. Bugün konuştuğum konularda bana katılanlarınız varsa umarım sizlere yeni fikirler ve sorgulamalar katmıştır. Bana katılmayanlarınız da umarım farklı bakış açılarını duymaktan mutluluk duymuştur. Videonun açıklamasında bulunan linklerden Twitter, Instagram, Telegram ve Discord kanallarımıza ulaşabilirsiniz.
Ayrıca Kasım ayında çıkartmış olduğum felsefi roman Yargılar ve Yanılgılar kitabını da tüm online satış sitelerinden sipariş verebilirsiniz. Podcast hakkında düşünce, eleştiri ve fikirleriniz varsa onları da yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.